Slowly kisses passing by the river.
Herkese merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda başlıkta da görüldüğü üzere sizlerle birlikte oyunda bulunan perkleri, field upgrade'leri ve kill streak'leri inceleyeceğiz. Hangi perk ne işe yarıyor, hangi avantajlara sahip, hangi dezavantajlara sahip, kill streak'leri nasıl kullanmalıyız? Bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. O halde gelin birlikte perklerle birlikte başlayalım ilk olarak. Şöyle bir girecek olursak, evet, 4 adet perk kullanmaktayız dostlar. Tabii ki bunların hepsi sürekli aktif değil. Sadece base perkler, temel perkler bizde sürekli aktif. Fakat bunları bonus kazanarak, skor elde ederek, yani düşmanları öldürerek elde ediyoruz. İlk başlarda aktif olmuyor fakat oyunun ilerleyen vakitlerinde bunları aktif edebiliyoruz. Şöyle bir içeriye girecek olursak, evet, base perklere ilk önce bakacağız. Evet, benim temelde kullandığım perk sistemi de bu şekilde, sizlere de göstermiş olayım. Normalde böyle kullanıyorum. Bazen değişiklik gösterebiliyor fakat bu ilk iki perk kesinlikle bu şekilde kullanıyorum. Defansif anlamda daha avantajlı oluyor. Şimdi şöyle bir girecek olursak, evet, Overkill ile başlayalım. Overkill'i herhalde bilmeyeniniz yoktur. Overkill iki ana silah taşımamızı sağlıyor dostlar. Yani bir assault rifle koyduysak ikinciye istersek bir sniper ya da SMG, hatta LMG bile koyabiliyoruz. Eğer ki Overkill'i kullanmazsak ne oluyor? Tabanca, launcher ya da bıçak kullanmamız gerekiyor dostlar. Overkill koyarsak buradaki gibi buradaki tüm silahları ikinci secondary, ikinci silahımıza koyabiliyoruz. Devam edelim. Evet, double time dostlar, hızlı koşu süresini %30 arttırıyor. Yani shift'e iki kere bastığınızda ya da nasıl ayarladıysanız shift'e basıp koşmaya başladığınızda silahı havaya kaldırarak işte o süre %30 artıyor dostlar. Battle Hardened, evet, benim kullandığım perk'e gelecek olursak dostlar, Battle Hardened perk'ü stunlardan, flashlardan, EMP'lerden ve gaz bombalarından daha az etkilenmenizi sağlıyor. Hatta shock stickler de buna dahil. Bu elektrik saçan shock stickler, birazdan onların üzerine de değineceğiz. Bunlardan daha az etkilenmenizi, hatta bazen hiç etkilenmemenizi sağlıyor. Etkilendiyseniz de bu gerçekten çok kısa sürüyor dostlar. Çok avantajlı gerçekten, ben seviyorum. Scavenger, evet, bu perk'ü de zaman zaman kullandığım oluyor çünkü oyun bize çok az yedek mermi veriyor. Fark etmiş olacaksınız ki iki yedek merminiz, iki yedek şarjörünüz oluyor, öyle söyleyeyim. Ve bu çabucak bitebiliyor. Scavenger öldürdüğünüz oyuncuların üzerinden geçtiğinizde size mermi veriyor dostlar. Kullandığınız silahın mermisi artıyor. Evet, Bomb Squad dostlar.
Benim kullandığım ikinci perk. Bu perk dostlar, kill streak'ler hariç diğer tüm bombalardan koruyor sizi. Yani tek seferde ölmemenizi sağlıyor. Eğer ki bu bomba çok yakın bir yerinizde patladıysa ölmüyorsunuz dostlar. Sizleri koruyor. Fakat çok az bir canınız kalıyor. O sırada tek bir mermi yeseniz bile ölebiliyorsunuz. Bomba size yapışırsa bir termit ya da semtex yine ölebiliyorsunuz. Fakat çok yakınızda bir bomba patladığında ölmemenizi sağlıyor. Artı olarak bir grenade attılarsa bu yuvarlak olanlardan, geri atılabilenlerden, onu geri atma süresini elinize alıp atmaya başladığınızda o fünyenin süresi sıfırlanıyor. Yani düşman istediği kadar bombayı elinde tutarak fırlatsın. Bunu yaparak bomba süresini azaltmaya çalışıyorlar. Patlama süresini biliyorsunuz ki. Onu yaptığı halde siz bombayı alıp geri fırlatırken bu fünyenin süresi sıfırlanıyor. Evet, bu işe de yarıyor bu perk. Gerçekten çok avantajlı. Evet, Tracker perk'üne gelecek olursak, evet, Tracker perk'ü düşmanlarınızın ayak izlerini takip etmenizi sağlıyor. Düşmanınız oradan yakın bir zamanda geçtiyse onun ayak izlerini görüyorsunuz ve yerde kırmızı kırmızı parlıyor. Bu sayede düşmanın ne tarafa gittiğini bir şekilde takip edip bulabiliyorsunuz. Evet, Strong Arm perk'ü. Dostlar, bu perk'te bombaları daha uzağa, hatta lethal ekipmanları da daha uzağa atmanızı sağlıyor. Tactical ekipman ve lethal ekipmanları daha uzağa atmanızı sağlıyor. Ve bunları atarken size bir iz düşüm noktası gösteriyor. Yani o bombanın nereye gideceğini çizgi olarak görebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir perk bu da. Warzone'da çok işe yarayabilir. Extra Tactical. Evet, bu perk de gayet güzel. Size fazladan bir tactical ekipman almanızı sağlıyor. Yani bir flash aldıysanız iki tane flash'a sahip oluyorsunuz doğduğunuzda. Normalde bir tane oluyor bildiğiniz üzere. Bu perk de bu işe yarıyor dostlar. Evet, sırada geçelim bonus perk'e. Bonus perk'lere de bir bakalım dostlar. Hop. Evet, bu şekilde. İlk perk'ümüz de Resupply. Evet, bunun önceki oyundaki ismi Restock sanırım. Evet, burada Resupply olarak değiştirilmiş. Dostlar, bu perk eğer aktifse yeniden doğduğunuzda fazladan bir ekipmanla doğuyorsunuz. Fazladan bir lethal ekipmanla, yani bombayla. Ve o bombaların lethal ve tactical ekipmanları kullandığınızda bunların yeniden dolmasını sağlıyor. 25 saniyede bir tekrar yenileniyor bu bombalarınız ve ekipmanlarınız. Gerçekten bu da çok kullanışlı. Ben zaman zaman bunu da kullanıyorum. Spotter perk'ü gerçekten önemli. Warzone 2'de çok işe yarayabilecek bir perk. Düşmanların alan yükseltmelerini, kill streak'lerini, hatta bombalarını, mayınlarını, C4'lerini, proxy'leri, claymore'ları hepsini görebiliyorsunuz. Yani duvar arkasından bunları fark edebiliyorsunuz. Hatta bu mayınları hackleyip düşmana karşı kullanabiliyorsunuz bu perk sayesinde. Diyelim ki düşmanın bir loadout'u var ya da bir history var, kurduğu bir mayın var. Bunları nişan alıp baktığınızda bunları takım arkadaşlarınız da görebiliyorlar. Gerçekten güzel bir perk bu da. Evet, Cold Blooded da dostlar ismi gibi sizleri soğukkanlı yapıyor. Yani ısı kameralarında, termal kameralarda görünmemenizi sağlıyor. Ek olarak tactical kameralarda, field upgrade'lerde ya da işaretleme araçlarının hiçbirinde gözükmüyorsunuz. Hatta bu perk'ün bir avantajı da şu dostlar. Sizleri high alert kullanan bir oyuncuya karşı da avantajlı kılıyor. Şöyle ki high alert perk'ünü birazdan bakacağız.
High Alert perk'ü de düşmanların size arkadan ya da sağınızdan solunuzdan göremediğiniz bir taraftan baktığında ekranın o tarafına bir ışık vererek sizi uyarıyor. Ama bu perk'e sahipseniz High Alert perk'üne sahip bir düşmana karşı avantajlı oluyorsunuz ve ona uyarı gitmiyor arkasından baktığınızda. Fast Hand, ben hızlı oyunlarda bu perk'ü kullanıyorum. Silahlardaki yeniden doldurmaları, şarjör değiştirmeleri daha hızlı yapmanızı sağlıyor. Bir ve ikinci silahlar arasındaki geçişi daha hızlı yapmanızı sağlıyor. Hatta ekipmanları bile daha hızlı kullanmanızı sağlıyor dostlar. Bomba gibi ekipmanları. Hardline perk'ü dostlar, Hardline perk'ü diyelim ki UAV açmak için 4 adet kill almanız gerekiyor. Fakat bu perk aktifse siz 3 kill aldığınızda bile UAV açabiliyorsunuz. Size fazladan bir kill hediye ediyor, öyle söyleyelim. Hatta bu kill streaklerin puanlarını %25 azaltıyor. Yani daha çabuk elde etmenizi sağlıyor. Birazdan onlara da bakacağız. Bu perk de bu işe yarıyor. Focus perk'ü de dostlar sizin flinch düzeyinizi azaltıyor, öyle söyleyeyim. Hani bir yere sniper'la nişan aldığınızda bildiğiniz üzere, bir yere sniper'la nişan aldığınızda ve düşman size ateş ettiğinde bildiğiniz üzere bir geri tepme hissediyorsunuz ve düşmana odaklanamıyorsunuz. Ve bu perk sayesinde o geri tepme azalıyor ve nefes tutma oranınız, nefes tutma süreniz artıyor dostlar. Shift'e basılı tutarak sabitleme özelliğinden bahsediyorum. Bu perk bu işe yarıyor. Evet, buradaki bonus perkleri de öğrenmiş olduk. Hemen ultimate perklere bir göz atalım dostlar. Evet, burada da çok önemli perklere sahibiz. Evet, ilk perkümüz High Alert dostlar. Burada bu perk çok işe yarıyor gerçekten. Hem gerek Warzone olsun gerek multiplayer olsun. Bu kesinlikle çok kullanışlı. Evet, düşmanlarınız az önce de açıkladığım gibi size arkadan baktığında size bir uyarı veriyor. Ekranın o tarafında bir ışık görüyorsunuz ve anlıyorsunuz ki arkanızda bir düşman var. Bu sağ olsun, sol olsun, sol üst olsun, sağ üst olsun, ne taraftan bakarsa baksın sizin göremediğiniz o tarafa doğru monitörünüze bir ışık veriyor ve düşmanı anlayabiliyorsunuz, yerinde fark edebiliyorsunuz. Ghost Perk'ü, evet, adından da anlaşılacağı gibi hatta simgesinden de UAV'lerde, heartbeat'lerde, portatif radarlarda görünmemenizi sağlıyor. Harita üzerinde kırmızı şekilde gözükmüyorsunuz. Fakat bu perk hakkında söylemem gereken bir şey var dostlar. Siz hareket etseniz de etmeseniz de fark edilmiyorsunuz. Radarlarda hiçbir şekilde gözükmüyorsunuz. Fakat eğer ki ateş ederseniz silahınızda susturucu olsa dahi haritada gözüküyorsunuz dostlar. Bunu sakın unutmayın. Gerçekten çok önemli. Çünkü bu özellik daha önce yoktu. Ateş ettiğinizde radarlarda gözüküyorsunuz dostlar. Haberiniz olsun. Quick Fix. Dostlar, Quick Fix de sizlerin canınızı daha hızlı doldurmanızı sağlıyor. Eğer bu perk aktifse bir düşmana ateş ederseniz canınız çok hızlı bir şekilde dolacaktır. Aynı zamanda capture'larda, yani alanlarda beklemek de sizin canınızı yine hızlı doldurmanızı sağlayacak. Overclock perk'ü dostlar, Overclock perk'ü field upgrade'lerinizi daha hızlı doldurmanızı sağlıyor. %40 oranında bir hız artışı sağlıyor sizlere. Eğer bir field upgrade kullandıysanız %40 oranında daha hızlı yenileniyor. Ve bir adet fazladan field upgrade kullanabiliyorsunuz bu perk sayesinde. Evet, şurada gösterecek olursam Aa, çok çıktık. Evet, doğru. Şimdi burada iki tane field upgrade'e sahibiz gördüğünüz üzere. Bu iki field upgrade'i aynı anda kullanmanızı sağlıyor. Normalde birinin süresi dolması gerekiyor ki diğerini de kullanabilirsiniz. Overclock Survivor. Evet, son iki perk'teyiz. Survivor perk'ü dostlar, eğer siz down olursanız size bir self kit veriyor. Yani kendinizi kaldırabiliyorsunuz bu perk sayesinde. Tabi gelip sizi düşman öldürmezse aynı zamanda takım arkadaşlarınız da sizi kaldırabiliyorlar, siz o sırada down olmuşken. Warzone'da kesinlikle kullanılacaktır. Çok etkili bence. İlk başlarda ben de kullanıyordum fakat çok zaman kaybettiriyor. Yani yeniden doğup oynamak daha avantajlı geldi multiplayer modunda bana. Bird's Eye. Dostlar, bu perk size minimap'te daha geniş bir alan görmenizi sağlıyor. Bildiğiniz üzere şu tarafta sol üst köşede bir minimap'e sahibiz. Bu map'in boyutu aynı kalıyor fakat genişliği artıyor. Yani uzaktan görüyorsunuz ve daha geniş görebiliyorsunuz. Aynı zamanda UAV'de UAV ile veya radarla bir düşmanı işaretlediğinizde ya da işaretlendiğinde bu düşmanın ne tarafa baktığını görebiliyorsunuz. Yüzünün ne tarafa dönük olduğunu görebiliyorsunuz. Yani düşman muhtemelen üçgen şeklinde gözüküyor ve bu düşmanın yönünü görebiliyorsunuz. Ben henüz kullanmadığım için nasıl gözüktüğünü bilemiyorum. Evet, perkler bu şekildeydi dostlar. Şimdi geçelim field upgrade'lere. Bahsetmek istediğim diğer şeyler de onlar. Hatta bir ekipmanlara da bir bakalım. Tactical ekipmanlar. Bildiğiniz üzere flash düşmanı kör etmenizi sağlıyor. Shock Stick. Shock Stick'i de fırlatıp bir yere yapıştırabiliyorsunuz. O sırada düşmanınız oradan geçerse bir elektrik şokuna maruz kalıyor. Nişan alamıyor fakat silahını hip fire şekilde ateş edebiliyor. Daha doğrusu elektrik şokuna maruz kaldığında otomatik olarak çarpıldığı için silahındaki tüm mermileri boşaltıyor. O sırada önünde durursanız sizi vurabilir. Smoke, evet, duman. Stun grenade. Stun da düşmanınıza fırlattığınızda düşman alanındaysa yavaşlıyor. Hareketleri çok yavaşlıyor. Bu da size büyük bir avantaj sağlayabiliyor. Decoy Grenade dostlar, evet, yeri gelmişken şunun hakkında da bilgi vereyim. Decoy Grenade silah kasmanızda çok büyük etkisi var. Etrafa fırlattığınızda düşmanlar oradan geçtiğinde, hatta o bölgede düşman öldüğünde size XP veriyor. Silah kasmada birebir mutlaka decoy alın ve etrafa decoy grenade fırlatın. Spotter scope, evet, bu da bildiğiniz üzere dürbün. Görüldüğü üzere yani. Dürbün açıp düşmanları işaretleyebiliyorsunuz. Termal bir görünüme de sahip, termal bir moda da sahip. Stim'de canınız azaldığında size can sağlıyor dostlar. Yani bunu basarsanız hızlı bir şekilde canınız tekrar artıyor. Evet, heartbeat, yani kalp atış sensörü. 50 metreydi muhtemelen çapı, bu oyunda arttırıldıysa bilemiyorum, henüz kullanmadım. Kalp atış sensörü düşmanların kalp atışlarıyla sizi nerede olduğunu gösterebiliyor. Snapshot Grenade, evet, bu da çok kullanışlı bir ekipman gerçekten. Bunu fırlattığınızda bunun hemen hemen bir 5 metre çapında düşman varsa, yani düşmanlar varsa hatta öyle söyleyeyim, kırmızı bir şekilde düşmanı işaretliyor. Kıpkırmızı bir şekilde görebiliyorsunuz düşmanı, çok kullanışlı. Tear gas, evet, bu da etkili. Aslında bir gaz bombası. Bunu fırlattığınızda düşman oradaysa öksürmeye başlıyor ve hareketleri, görüş alanı, hatta silah hareketleri falan çok yavaşlıyor. Gerçekten etkili. Evet, lethal ekipmanlara da bir bakalım. Bildiğimiz üzere frag grenade. Bu bombanın belli bir süresi var. Pimini çektiğinizde elinizde bir süre tutup attığınızda daha avantajlı olabiliyorsunuz. Düşmana ulaşır ulaşmaz patlayabiliyor. Proximity mine, evet, bu da Suyun üzerinde durabilen bir mayın dostlar. Haberiniz olsun. Bu mayın sayesinde su yüzeyinde gidenlere bile tuzak kurabilirsiniz. Bu mayın şöyle çalışıyor dostlar. Bunu yere bile atsanız bu mayın düşman geldiğinde havaya kalkarak patlıyor. Yani bu sayede düşman başından, göğsünden, önemli yerlerinden hasar görebiliyor. Drill Charge, evet, bu matkap bombası dostlar. Bir duvar arkasında düşman olduğunda duvara atarsanız duvarı delerek arkasına bomba atıyor ve düşmanları yok etmenizi sağlıyor. Bu da çok etkili, çok fazla kullanılıyor. Evet, Molotov bilindiği üzere Molotov etrafı yakıyorsunuz dostlar attığınız yere. Cayır cayır. Semtex yapışkan bomba. Bunu duvarlara, düşmanlara, herhangi bir yere yapıştırabiliyorsunuz. Tabi bu fırlatılan bir şeyi fırlatıp atıyorsunuz, o sırada patlıyor. C4'ü de istediğiniz yere yine yapıştırabiliyorsunuz. Fakat bunların çalışma prensibi farklı. Bu daha çok frag grenade gibi fırlatıp attığınızda patlıyor. C4 ise kumanda ile çalışıyor. C4 evet bilindiği üzere herhangi bir yere kuruyorsunuz, atıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz istediğiniz yere. Sonrasında bunu patlatıyorsunuz. Evet, F'ye iki kere bastığınızda daha hızlı patlatmanızı sağlıyor bu arada, haberiniz olsun. Claymore yine mayın, bildiğiniz üzere mayın. Termit de dostlar eritiyor. Bildiğiniz gibi eritiyor yani dümdüz. Kıvılcımlar saçarak ısı yayıyor ve düşmanları öldürmenizi sağlıyor. Bunu duvara falan yapıştırabiliyorsunuz. O sırada düşman geçiyorsa yanından hasar alıyor. Fakat ölme ihtimalleri biraz düşük. Çok fazla maruz kalması lazım ya da yapıştırmanız lazım. Evet, bıçak bildiğiniz üzere bıçağı fırlatıp düşmanları öldürebiliyorsunuz. Tek atıyor dostlar. Kesinlikle çok kullanışlı. Hatta attığınız bıçağı tekrar kullanabiliyorsunuz. Evet, kill streak'lere geçmeden önce bir de field upgrade'lere bakalım dostlar. Çünkü yeni field upgrade'ler var. Daha önce kullanmadığımız var. Yenileri var. Eskileri var. Field upgrade'ler var. Bunları açıklamak istiyorum. Tactical kamera. Evet, isminden de anlaşılacağı gibi taktiksel kamera. Bunu duvara, yere, istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Daha sonrasında bu kamerayı izleyerek düşmanları tespit edebiliyorsunuz dostlar. Şişme yem, yani böyle diyebiliriz. Bunu da bir çanta şeklinde düşünün dostlar. Bu çantayı bir yere koyduğunuzda düşman yakınından geçtiğinde ya da siz aktif ettiğinizde şişiyor ve düşmanlarınızı yanıltmanızı sağlıyor. Evet, DDoS. Bunu aktif ettiğinizde düşmanların elektronik sensörlerini kısa bir süreliğine bozabiliyorsunuz. Hatta dürbünlerini bile bozabiliyorsunuz. Dürbünleri düzgün çalışmayabiliyor. Evet, duvar. Kurulabilir duvar. Çok etkili. Mermi geçirmiyor. Sizleri koruyor. Trophy sistem, bu da gerçekten çok etkili dostlar. Trophy, yani bunu bir yere kurduğunuzda oraya gelen herhangi bir lethal ekipman, tactical ekipman kullanılamıyor. Yani sizleri etkileyebilecek ekipmanlar işte flash'tır, grenade'dir. Bunlardan etkilenmiyorsunuz. Bunları derhal kullanılamaz hale getiriyor. Hatta bunu kurduğunuzda size bir kill streak, air strike, cluster mine gibi bir şey geldiğinde onları da imha ediyor dostlar. Dead Silence, evet, ölüm sessizliği. Dostlar, bunun animasyonu gerçekten çok can sıkabiliyor fakat kullandığınızda ayak seslerinizi azaltıyor. Düşman ayak seslerinizi duyamıyor.
Animasyonu çok yavaş. Beta'da bir ses çıkıyordu. Ben bu tam sürümünde o sesi duyamadım. Ya da varsa da bilemiyorum. Belki düşman duyuyordur. Bu şekilde bir dezavantajı var fakat kullanıldığında siz bir düşman öldürdüğünüzde bunun süresi yenileniyor ve tekrar aktif oluyor. Yani kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Aktif olarak düşman öldürdüğünüzde sürekli devam ediyor. Ammunition Box. Evet, mermilerinizi ve bombalarınızı yenilemenizi sağlıyor. Evet, Loadout Drop'ta bir sis atıyorsunuz bildiğiniz üzere Warzone'daki gibi ve size loadout gönderiyor. Buradan sizin daha önce ayarladığınız loadout'ları değiştirebiliyorsunuz. Ya da size hazır bir loadout veriyor. Portatif radar. Dostlar, bu da taşınabilir radar diyebiliriz. Küçük bir alandaki düşmanları görmenizi sağlıyor bunu kurduğunuz yerdeki. Yani etrafa sinyal saçıyor ve UAV'de olduğu gibi düşmanları haritada görebiliyorsunuz. Ama çok küçük bir alanı kapsıyor. Tactical Insertion. Bunu attığınız yerde eğer ölüm maçındaysanız ve öldüyseniz bunu attığınız yerde doğmanızı sağlıyor. Yani bu bir field upgrade. Yani bu bir fişek aslında. Bu fişeği bir yere atıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Yani doğmak istediğiniz yere. Bir sonraki ölümünüzde orada doğma imkanını sağlıyor size. Kullanışlı. Denenebilir. Battle Rage, işte bu da çok kullanılan bir field upgrade dostlar. Yeni gelen bir field upgrade. Adrenalin patlaması da diyebiliriz. Evet, bunu kullandığınızda dostlar sağlık yenilenmeniz hızlanıyor. Tactical ekipmanları yenileniyor. Taktiksel sprintiniz sürekli yenileniyor. Yani tactical sprint yaptınız ve süresi doldu mu? Bunu tekrar kullanabiliyorsunuz hemen hızlı bir şekilde. Sağlığınız da sürekli olarak yenileniyor. Hasar yediğinizde hızlı bir şekilde yenileniyor. Kullanışlı. Çok kullanan var. Fakat görüntünüzü biraz bulanıklaştırıyor, haberiniz olsun. Recon Drone da bildiğimiz üzere Warzone'da kullandığımız drone dostlar. Bunu uçurarak düşmanları otomatik veya manuel olarak işaretleyebiliyorsunuz. Smoke Airdrop, bu drone da sürekli olarak duman saçıyor. Etrafı sisliyor. Bu işe yarıyor. Suppression Mine, evet, bu da bunu kurduğunuz yerdeki düşmanlara bir ses dalgası yolluyor dostlar ve görüntüsü bulanıklaşıyor düşmanın. Görüntüsü bozuluyor. Düşmanlar net bir görüntü elde edemiyor. Fakat oradan uzaklaşırlarsa düzeliyor tabii ki. Bu işe yarıyor. Anti-Armor Rounds. Bu da zırh delici mermi dostlar. Henüz kullanmadım. Denemedim. Muhtemelen Warzone için çok etkili olacak. Warzone'da field upgrade kutulardan çıkıyor. Loadout'la birlikte alamıyoruz. Fakat bu da değişebilir. Emin değilim. Şu bunun hakkında bir bilgi yok. Warzone'da kutulardan çıktığında mutlaka kullanabiliriz. Fakat bu da muhtemelen silahın sekmesini arttıracaktır. Killstreak'lere bir göz atalım dostlar. Son olarak burada da yeni ve eski bir sürü killstreak mevcut. En kolay ve en etkili killstreak diyebiliriz. UAV dostlar. Evet, UAV 4 kill ile açabiliyorsunuz. Hatta bir hardline perk'ünüz varsa 3 kill ile bile açabilirsiniz dostlar. Evet, burada killstreak'lerin aynı zamanda skorlarını da görebiliyoruz. Bakın 500 skor ile UAV açabiliyoruz. 625 ile Class Counter UAV açabiliyoruz gibi.
Ve Hardline perk'ü 125 puan azaltıyor bildiğiniz üzere ve bunu 500 puan ile açabiliyorken bunu da 350 puanla açabiliyoruz dostlar. Şimdi UAV ile başlayalım. UAV dostlar, düşmanlarınızı minimap üzerinde görmenizi sağlıyor. Tabii ki ghost değillerse. Ghost olsalar da ateş ettiklerinde gözüküyorlar. Bomb drone, bombalı drone, recon drone gibi bunu siz kontrol ediyorsunuz. Hatta üzerinde bir de bomba mevcut. Yani C4, düşmanların üzerine giderek bunu patlattığınızda tabii ki öldürüyorsunuz dostlar. Counter UAV, diyelim ki bir düşman UAV aktif etti. Haritasında sizleri görüyor. Siz de Counter UAV aktif ederek haritalarını bozabilirsiniz. Bu sayede açtıkları UAV hiçbir işe yaramaz dostlar. Evet, haritayı bozan bir cihaz. Evet, Cluster Mine dostlar. Cluster Mine'ın üzerinde mayınlar mevcut. Bunu fırlattığınızda ya da attığınızda etrafa yakın çevresine mayınlar fırlatıyor. Düşmanları bu şekilde tuzak kurabiliyorsunuz. Care Package. Care Package sizlere rastgele bir kill streak veriyor dostlar. Care Package'i çağırırsanız ve bu kutuyu açarsanız içinden size rastgele bir kill streak verecek. Yani bir adet verecek, unutmayın. Precision Air Strike, evet, Warzone'da da çok sık kullandığımız Precision Air Strike önceki oyunda da vardı tabii ki, bu oyunda da mevcut. İşaretlediğiniz bölgeye iki kere olmak üzere, ard arda iki kere olmak üzere hava saldırısı yapılıyor hızlı bir şekilde. Cruise Missile. Cruise Missile'da bir adet dostlar, yani bir tane misili siz yönlendiriyorsunuz ve gökten düşmanların üzerine düşmesini sağlıyorsunuz. Bunu kullanırken düşmanlarınızın haritadaki konumlarını görebiliyorsunuz. Ona göre indirebiliyorsunuz düşmanların üzerine. Mortar Strike, ben bunu kullanıyorum. Mortar Strike dostlar, lazerle işaretlediğiniz bölgeye bir 5 kere olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Mortar saldırısı düzenliyorsunuz sürekli olarak. Mortar düşüyor oraya ve o bölgedeki düşmanları öldürebiliyorsunuz. Sentry Gun kurulabilir makineli tüfek, hatta bu otomatik ateş ediyor dostlar. İsterseniz siz de kullanabiliyorsunuz. 7 kill aldığınızda bu silahı istediğiniz yere kurabiliyorsunuz. Düşmanları otomatik olarak ateş ediyor. Evet, sayede dostlar 7 kill aldığınızda sahayı aktifleştirdiğinizde harita üzerinde seçtiğiniz 3 bölgeye hava saldırısı düzenliyor, bombardıman düzenliyor. Bu da çok etkili. Gerçekten çok etkili. Bunu da kullanmanızı tavsiye ediyorum. Air Strike'tan daha etkili diyebilirim. VTOL Jet. VTOL Jet de dostlar haritada işaretlediğiniz bölgeye bir jet geliyor. Şurada gördüğünüz üzere. Ve bu jet üzerindeki silahları kullanarak düşmanları öldürüyor. Hatta bu jeti harita üzerinde gezdirebiliyorsunuz. Yani olduğunuz konuma getirebiliyorsunuz. Harita üzerinde gezinirken F tuşuna bastığınızda uçak da sizin üzerinize geliyor. Yani sürekli yanınızda taşıyabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Sizi takip edebiliyor. Overwatch da aynı şekilde çalışıyor fakat helikopter versiyonu hemen hemen aynı şeyler diyebiliriz bu ikisi için. Wilson HS minik bir tank diyebiliriz açıkçası. Zırhlı. Yok edilmesi biraz zor. Siz hareket ettiriyorsunuz, sürüyorsunuz. Üzerindeki silahları kullanarak düşmanları öldürüyorsunuz. Çok etkili. Stealth Bomber dostlar, bu da harita üzerinde seçtiğiniz bölgeye harita boyunca bir hava saldırısı düzenliyor. Çok geniş ve kapsama alanı çok büyük. Yani saldırının kapsama alanı çok büyük. Çok ölümcül, çok etkili. Chopper Gunner dostlar, bu helikopteri siz kendiniz kullanıyorsunuz. Çağırdığınızda havadan karaya füze ve silahlarla saldırı yapıyorsunuz. Tabii ki düşmanlar tüm bu killstreaklere ateş edebiliyor. Bir süre sonra patlıyor elbette. Emergency Airdrop dostlar, bu da sizlere 3 adet random killstreak sağlıyor.
Yani yine drop çağırır gibi, yani airdrop çağırıyoruz dumanla ve o drop'u çektiğimizde içinden 3 adet kill streak çıkıyor. Rastgele bir şekilde. Gunship dostlar, hikayeyi oynadıysanız hikayede bir TV görevi vardı. Yani o uçağın aynısını siz kontrol ediyorsunuz yine. Fakat bu sefer multiplayer modundasınız. 40 ve 25 mm saldırı tüfeklerine sahipsiniz bu uçakta ve düşmanlara saldırabiliyorsunuz. Bu uçak çok yüksekten uçtuğu için düşmanlar bu uçağa çok fazla hasar veremiyorlar. Uzun bir süre kullanabiliyorsunuz. Fakat bir roket veya misil gönderirlerse patlatabilirler sizi, unutmayın. Advanced UAV dostlar, Advanced UAV düşmanları gerçek zamanlı olarak mini haritada gösteriyor. UAV'de biraz gecikmeli oluyor fakat Advanced UAV'de gerçek zamanlı ve muhtemelen bu killstreak'te Ghost'lar da görünüyor diye biliyorum. O görünmeyebilir, emin değilim. Gerçek zamanlı gösterdiği ve yönlerini de görebildiğiniz için bu da çok etkili gerçekten. Düşmanların nereye baktığını da görebiliyorsunuz. Ve Juggernaut elbette son killstreak. Bak nasıl bir hata görüyor musunuz? Bak Juggernaut'ın üstüne şöyle geliyorum. Bunun da düzeltilmesi lazım. Juggernaut 15 kill aldığınızda dostlar, ölmeden 15 kill alırsanız Juggernaut giysisi ve silahını, minigun'a sahip oluyorsunuz. Ölümsüz olduğunuzu söyleyebilirim bunu aldığınızda. Ölmeniz biraz zor. Çok fazla düşmanın size aynı anda ateş etmesi lazım. Bombalar, roketlerin havada uçması lazım. Gerçekten çok etkili. Evet, kill streak'leri de gördüğümüze göre başka göstermem gereken bir şey yok. Şu an için araçlar zaten bunlar. Sadece Ground War ve Invasion modlarını kullanabiliyoruz. Silahlar konusunda söylemem gereken bir şey var mı? Şu an için yok dostlar. Bir önceki videomda altın hakkında yanlış bir bilgi vermişim. Dostlar, altını açmak, buradaki kamoları açtıktan sonra altının bir de challenge açılıyor. Bu challenge'ı yaptığınızda silah altın oluyor. Platinum için de aynı şey geçerli. Polyatomic'te Orion için de aynı şeyler geçerli. Diyelim ki biz Platinum için 4 adet kamoyu tamamlasak bile Battle Rifle'larda mesela altın için F-Tech'in ben altını yaptım ve diğer 3 Battle Rifle'da altın yaparsam onların challenge'ları açılacak. Yani Platinum'da challenge'ını yaptıktan sonra silah Platinum olacak dostlar. Bu kadar. Bahsetmem gereken başka bir şey yok. Evet, bu videoda umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Sizler için faydalı bir video olmuştur. Şu an için fazla bir gelişme yok. Yeni gelişmeler oldukça bildiğiniz üzere ben her zaman yine karşınızda oluyorum. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup bana destek olursanız çok sevinirim dostlar. 1000 abone olmamıza çok az kaldı gerçekten. Tüm abonelerime de ayrıca teşekkür ederim. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere dostlar. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.